A B D'nin ikinci Dünya Savaşı'nda Almanları kandırdığı taktik, Şişme Ordu. bin dokuz yüz kırk dörtte İkinci Dünya Savaşı'nın en şiddetli zamanları yaşanıyordu. A B D, okyanus ötesinden gelerek savaşa katılmış müttefik devletler Avrupa'ya geniş çaplı bir çıkarma harekatı planlıyordu. Fransa'yı Almanların elinden kurtarmak isteyen A B D ve İngiliz orduları planları yapmaya başlamıştı. A B D subayları savaş sanatında devrim niteliği taşıyan bir fikir ortaya attılar. Hayalet bir ordu kuracaklardı. A B D ordusu bu fikri önce saçma bulmuştu fakat daha öncesinde de İngilizler sahte tank ve toplar kullanarak Kuzey Afrika cephesinde Nazi birliklerini yanıltmayı başarmıştı. Bunun üzerine A B D çok gizli bir birlik olan yirmi üçüncü Garnizon Özel Kuvvetleri'ni kurdu. Bu bin yüz kişilik birlik savaştan sonra Hayalet Ordu diye anılacaktı.
Hayalet Ordu, Amerikan ordusunun hatlarındaki açıkları kapatmak için şişme tanklar, toplar ve uçaklar dizayn etti. İskoçya'da konuşlandırılan birliklerle asıl büyük çıkarmanın Nazi Almanyası işgalindeki Norveç'e yapılacağı izlenimi verilmiş, şifreli telsiz konuşmaları ve neredeyse boş savaş gemileriyle bu izlenim güçlendirilmişti. Alman kuvvetleri müttefik çıkarmasının Norveç'e yapılacağını düşünerek bu hattı kuvvetlendirmiş ve müttefiklerin önü açılmıştı. Hayalet Ordu birlikleri Alman birliklerinin arkasından dolaşmaya çalışan bir birlik yanılgısı yaratıyor. Böylelikle savunma hattını bölen Alman birlikleri gafil avlanıyordu. Hayalet Birliği askerleri inandırıcı olabilmek için her şeyi yapıyordu. Birlik şişme tankların ardına bıraktığı izlerle kadar her detayı en ince ayrıntısına kadar uyguluyordu. Hayalet Ordu sadece görsel bir illüzyon yaratmakla kalmıyor, Alman birliklerini işitsel olarak da yanıltıyordu. İlk görevlerinin ardından birliğe ses teknisyenleri de katılmıştı. Tanktan kamyona birçok aracın farklı arazilerde hareket halindeyken çıkardığı sesler kaydedilmişti.
Çıkan resme tıklayarak Bilgi Ağı kanalına ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.